Çek. Çek. Haydi haydi. Götür yukarı çabuk.
Meryem.
Bu tarafa, bu tarafa. Haydi durmayın, sallanmayın, haydi.
O kadar tasa ederdin yüzünü. Bak gül gibi açılmış işte.
Modon'u kuşatmaya gidiyormuşsun Hızır. Ben de geleyim mi?
Bu kuşatma uzun olacak. Çetin olacak. Senin burada kalman daha iyidir.
Beni de bu korkutur ya. İlk defa böylesi büyük bir kuşatmaya uğurlayacağım seni. Sen orada canını ortaya koyup savaşırken benim burada aldığım nefes zehir olur bana.
Töredir. Er kişi cenke gittiği vakit kılıcını hatunun döşeğine bırakır. Zafer kazanmadan dönmeyeceğim demenin yeminidir bu. Henüz bir yastığa baş koymamış olsak da gönüllerimiz birdir. Sen de bunu ben dönene kadar başucuna koyasın. O vakit beni her daim yanında göreceksin. Aldığın nefes de zehir değil, benim nefesim olacak.